Sen yeni bir şeyler bulabildin mi o resimdeki adam hakkında falan?
Hayır, ben sizin kadar hızlı değilim.
Bize de şans yardım etti canım. Bir anda zarfın üzerindeki mührü fark ediverdim.
Oh. Şansını fazla zorluyorsun Ceren.
Hacı Sefer'in bir katil olduğunu kanıtlamamdan korkuyorsun değil mi?
Ceren, ben sana bir şey olmasından korkuyorum. Başına bir şey gelecek diye korkuyorum.
O sizin kitapçı uyanamadı galiba.
Ama bütün dükkanlar açık.
Siz kitapçı Nusret Bey'e mi baktınız?
Evet, nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hiç böyle yapmazdı. Kepenklerinin kapalı olduğunu ilk defa görüyorum.
Tam da Ceren'in ihtiyacı olduğu gün. İşe bak.
Ne hikmetse.
Ya ev adresini biliyor musunuz?
Canım bir kitapçı daha var. Evine gitmeye...
Nusret Bey bu dükkanı kaç senedir işletiyordu?
E, seksen iki senesi geldi galiba. Dükkanı devraldı.
Usta bakar mısın?
Geliyorum bir dakika.
Sağ olun.
Ev adresini alıp bakarız.
Evinde bulabileceğimizi zannetmiyorum Diyar. O adam Namık Zafer'di.
Evet haklısınız. O Namık Zafer'di ama gitti.
Yani siz bizi dün bunu bilerek mi gönderdiniz kırtasiyeciye?
Evet. Sizin ısrarla aradığınızı görünce sizi görsün, kimliğini açıklayıp açıklamama kararını o versin istedim.
Sağ olun, çok düşüncelisiniz ama kendi de bize yanlış bilgi verdi.
Biliyorum. Siz gittikten hemen sonra aceleyle yanıma geldi. Buradan ayrılacağını söyledi. Toparlanıp bir saat içinde gitti zaten.
Nereye gittiğini biliyor musunuz hanımefendi?
Hayır. Sormadım, o da söylemedi. Namık konuşmak istemiyorsa bir bildiği vardır. Artık ona saygı göstermeliyiz, siz de ben de.
Artık dönüyoruz değil mi kaptan?
Tamam, evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Ömer!
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Ha?
Vay Ömer Aslanbaş.
İmdat! Melih! Melih! Melih!
Geldim Ömer.
Gel buraya. Siz kim gönderdi lan?
Tamam tamam tamam. Bırak gittiler artık.
Ne oldu?
Size takip edildiğimizi söyledik değil mi? İnandınız mı şimdi?
Önce bir nasılsın diye sorsana Ceren.
Samur,
Günaydın.
Ömer nedir bunlar?
Kara Kucak cinayetini aydınlatmak için abi.
Sen gerçekten saçmalıyorsun artık.
Neden abi?
Siz burada dedektifçilik mi oynuyorsunuz?
Abi huzurumuz bu olayın çözülmesine bağlı. Başka bir yolu yok.
Ömer sana inanamıyorum. Şuraya baksana. Dedemin ismiyle Samur'un ismi yan yana.
Abi bu sadece bir olasılık.
Ömer kendine gel artık. Bırak saçma sapan şeyleri. Bir dedikodunun peşinden koşup neyi bulmayı düşünüyorsun?
Abi sadece bu olayın arkasında kimin olduğunu bulmaya çalışıyorum. Tabii ki bence de dedem olamaz.
Ee?
Ama şu an ispatlayamıyorum. Bir gazeteci var. Eğer onu bulabilirsem her şey netleşecek.
Ömer sana gayet net bir şey söyleyeyim mi? Keşke şu Ceren'le hiç tanışmasaydın.
İyi günler Ömer Bey. Ben aradığınız gazeteciyim, Namık Zafer.
Merhabalar Namık Bey. Bakın sizinle mutlaka konuşmamız lazım. Şu kara kucak cinayeti hakkında.
Ömer Bey, Ceren Hanım'ın peşime düşmesiyle hayatım cehenneme döndü. Ama madem olan oldu her şeyi anlatacağım. Elimdeki belgeleri size vereceğim. Ancak telefonda olmaz. Paranoyak oldum. Sanki hep izleniyorum. Şimdi kapamam lazım.
Durun bir saniye Namık Bey. Ben istediğiniz yere Ceren'i de yani eşimi de alıp gelirim.
Hayır, sakın. Eşiniz takip ediliyor. Görmediniz mi olanları? Şey, e, siz gelin.
Tamam pekala. Nasıl bulacağım sizi?
Bir yer buluruz. Ama sanki iş için gidiyormuş gibi çıkın. Tek başınıza. Dikkat edin, izlenmeyin lütfen.
Peki tamam, adresi söyler misin?